Zıplama baban gibi. Gel şöyle yanıma otur.
Efendim dedeciğim, yine ne oldu?
Şu takvimleri bana bir okuyuver.
Ne oldu dedeciğim, yine gözlüğün üzerine mi oturdu?
Bugün ayın kaçı yavrucuğum?
yirmi sekiz Ekim dedeciğim.
Oo, yarın büyük gün.
O neden dede? yirmi dokuz yirmi sekizden büyük olduğu için mi?
Neden olacak? Yarın Cumhuriyet Bayramı.
Çok mu önemli?
Evet, yaşamak kadar önemli. Biz onu kazanmak için çok şehit verdik. Benim amcam da dedem de şehit oldu.
Bana biraz anlatır mısın dede?
Düşman yurdumuzu işgal etmişti. Genç, yaşlı, çocuk herkesi öldürüyordu. Üstelik asker, asker ve silah sayımız da azdı.
Peki nasıl, peki neyle savaştık? Nasıl kazandık savaşı?
Baltamız, nacağımız, orağımız, tırpanımız, vatan millet sevgimiz, imanımızla kazandık.
Hiç balta, nacak ve orakla savaş kazanılır mı?
Hele bir dinle. Şimdi sana Atatürk'ü ve Kurtuluş Savaşı'nda savaşmış nice kahramanları anlatacağım. Atatürk çok vatansever bir insandı. Hayatı boyunca Türk milletinin mutluluğu için çalışmış, vatanına önderlik ederek Kurtuluş Savaşı'nı kazanmıştı.
Ben Nene Alçak. Düşman Erzurum'a gelmiş. Babam şehit, kocam şehit. Bu vatan için ben de şehit olurum. Silahım yoksa yüreğim, imanım, nacağım var. Savunun düşmanlar, yürüyün bre dadaşlar.
Fransız işgal etmişti Maraş'ı, gözü dönmüş leş kargası. Bu vatan için can feda, durur mu Maraş'ın sütçü imamı? Savulun düşmanlar, yürüyün Kahramanmaraşlılar. Benim adım Tayyar Rahmiye. Fransızların halka yaptığı zulümlere karşı gönüllü halktan birlik kurarak milli mücadeleye katıldım.
Ben Hasan Tahsin. Yunanlılar girmiş İzmir'e. Acı çektiriyorlar. Yakıp yıkıyorlar. Durur mu eli kolu bağlı Türk evladı? Canı pahasına da olsa savunur vatanını. Unutmaz bu memleket ilk kurşun atanı.
Ben Elif, kanı çektim. Mustafa Kemal'in kanısını. Koca başım yığıldı, çamura örtüldü. Ama kalır mı yolda Mustafa Kemal'in kanısı? Koca başın yerine geçtim. Yürürüm düşman üstüne, yüceden yüceden.
Ben Mehmet Akif, İstiklal Marşı'nın yazarı. Evet, İstiklal Marşı yazmak zor değil ama ay yıldızlı bayrağımız göklerden ve gönülden içilmesin. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın.
Benim adım Erzurumlu Fatma. Birinci Dünya Savaşı'nda eşimle birlikte savaştım. Eşim şehit olduktan sonra Batı cephesinde Yunanlara karşı savaştım.
Benim adım Seyit Onbaşı. bin dokuz yüz dokuz yılında Osmanlı ordusuna katıldım. Gürbüz yapılı olduğum için askerde bana koca lakabını verdiler. Çanakkale Deniz Savaşları'nda İngilizlerin en büyük savaş gemileri olan Ocean Zühresi'ni Ya Allah diyerek kaldırdığım iki yüz on beş kiloluk topçu mermisiyle yerle bir ettim.
Ben Şerife Bacı, Kurtuluş Savaşı'nda yaşlı askerlerimizle birlikte İnebolu'da bulunan cephaneyi Kastamonu'ya götürdük. Vatan emanetidir. Cephane ıslanmasın, cephede iş görsün diye yavrumun battaniyesini cephanenin üstüne örttüm. Vatan sağ olsun.
Asıl ismim Halide Edip adı vardır. İstanbul'da milli mücadele için cesaretlendiren konuşmalar yaptım. Kurtuluş Savaşı'nda Mustafa Kemal'in yanında görev yaptım. Aynı zamanda gazeteci ve yazarım. Benim adım Makbule. Batı cephesinde Yunanlara karşı çıkan çatışmada silah arkadaşımı korumak için öne atlayınca şehit oldum. Vatan sağ olsun.
Benim adım Nezahat. Annem veremden öldüğü için babamla dokuz yaşında olmama rağmen savaşlara katıldım. Göstermiş olduğum kahramanlıklardan dolayı onbaşılığa yükseldim.
Biz arsız kahramanlarız.
Ben Manisa'dan.
Ben Amasya'dan.
Ben Ardahan'dan. Biz bu vatan için canımızı verdik. Bir canımız olsa yine de veririz.
yirmi sekiz Ekim akşamıydı. Çankaya Köşkü'ne arkadaşlarla beraber yemeğe gidiyorduk. Uzun zamandır aklımda olan Cumhuriyet fikrini açıkladım. Onlara yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz dedim. O dakikadan itibaren nasıl hareket edeceğimizin Yaptık.
Mustafa Kemal ve arkadaşları tüm hazırlıkları yapmışlardı. Anayasamız hazırlanmış, gerekli toplantılar yapılmıştı. Takvimler yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçü gösteriyordu. Günlerden pazartesiydi. Cumhuriyetin ilanı yüz bin top atışıyla ilan edilecekti.
Yazıyor, yazıyor. Cumhuriyet ilan edildi yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Cumhuriyet ilan edildi yazıyor.
Cumhuriyet bedava kazanılmış değildir. Onu kazanmak için çok kan döktük. Her yerde kanımızı akıttık. İcabında Cumhuriyeti korumak için lazım olanı yapmaya hazırız. Ey yükselen yeni nesil! İstikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak olan sizlersiniz.